Emekli zammı için gözler iki bin yirmi üç Ocak ayına çevrilmiş durumda. Emekli maaş zammı için enflasyon rakamlarının belirleyici faktör olduğu biliniyor ve şimdiye kadar ise dört aylık veri açıklandı. Emekli zammı ile ilgili son dakika haberleri takibi devam ediyor. iki bin yirmi üç Ocak zammı için TÜİK şimdiye kadar dört aylık enflasyon rakamlarını açıkladı. Kasım ve Aralık enflasyon oranı sonrasında emekli zammı da netleşmiş olacak. Temmuz sonrası emekli zammı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde kırk iki nokta otuz beş oranında artış yaşadı. S S K ve Bağkur emeklisi aldığı yüzde kırk iki nokta otuz beş oranı ile en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz T L almaya başlamışlardı. iki bin yirmi iki Ocak zammı ile en düşük miktar bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye yükselmişti. yüzde altmış altı oranı üzerine alınan yüzde kırk iki nokta otuz beş emekli maaş zammı toplamı yüzde yüz otuz üç zamlanmıştı. En düşük S S K Bağkur emeklisinin maaşı üç bin beş yüz T L olmuştu Temmuz artışından sonra. Başkan Erdoğan'ın her fırsatta tazelediği enflasyon mücadelesi mesajı Ocak zammı için de etkili olacak. Asgari ücret, emekli ve memur maaşı için enflasyon mücadelesi vereceklerini açıklayan Cumhurbaşkanı şu mesajı verdi. Asgari ücretten emekli ve memur maaşlarını yükseltmeye, sosyal yardım programlarını yeni bir anlayışla ele alarak hakkaniyet ilkesine dayalı olarak tabanını genişletmeye kadar pek çok tedbiri adım adım hayata geçireceğiz dedi. Sosyal refah düzenlemesi ek zam mı getirecek? Emekli ve memur Ocak zammı ile maaşlar artacakken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı milyonlarca doğrudan veya dolaylı olarak maaş zammı alacak. Üzerine taşıyacak ek zamlarında içeren sosyal refah düzenlemesi üzerinde yoğunlaşıldı. Başkan Erdoğan asgari ücret, memur, emekli maaşları ve tüm kesimlerin gelirlerini etkileyecek ödemelerin yılbaşında ciddi şekilde yükselteceğinin altını çizerken, enflasyonun yol açtığı refah kaybının da aşama aşama giderileceğini vurguladı. En düşük emekli maaşı dört bin dokuz yüz T L olarak gözüküyor. Fakat benim tahminim hiç yanılmadığım gibi beş bin iki yüz elli civarı olacak. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.